Of.
Arkamız yok gibi.
Ben çalının dibine yattım artık, yapacak bir şey yok. İnşallah görünmüyorumdur. Şurada araba durmuş lan hemen önümüzde. Baktığım yön var ya. Bir tane görünmeyecek bir yere yattı Anıl.
Evet. Ben nereye yapayım mı? Kayanın dibine yapayım.
Ses yapmadı. Nereye yatarsan yat.
Arkamıza bakıyorum.
Ama bak.
Çıktığımız yer. Adam gördüm.
Görünüyor muyum ben acaba? Nerede?
Bir dakika teyit edeyim. Şu geldiğimiz yerden adam geliyor olabilir.
Suya girene kadar sıkma.
Abi adam geldi geldi geldi. Çıktığımız yerden geliyor.
Tamam.
Gel çık gel. Geldi kayanın orada. Ses yapay bomba pimi çekti.
Cana 10. Çaldılar, çaldılar. Gel yanıma doğru gel. Yanıma doğru gel.
Kaç abi kaç.
Orası dolu, yanıma doğru gel.
Bomba fırlatıyorum.
Adama flash attım.
Bomba attım, kaç abi kaç. Can yenilemem lazım benim.
Bu arkadaşı yememiz lazım.
Abi ben can yeniliyorum, ben uzaklaştım biraz.
Tam uzaklaş. Daha iyi.
En sağda sahilin dibinde. Helal abi.
Öteki?
Ötekini bilmiyorum. Bu da arkadaşına sık bir kere bile sıkıyor ya. Şaka gibi. Ne var onda? Bunlar harbi mal.
Helal be.
Oh. Ne siktim lan Anıl.
<laughs> Adam.